Onlarla hesabımız daha bitmedi. Ama şu an Elif'le aramızdaki buzların nasıl çözüleceğini düşünüyorum.
Peki bunun nasıl olacağına dair bir planın var mı?
Sayılır. Elif'in en yakın arkadaşı Perihan. Onu çok iyi tanır. Ben de ondan yardım isteyeceğim.
Lami? Çok mu geç geldin? Neden yanıma yatmadın? Uyumadın mı yoksa hiç?
Soru sorması gereken sen değilsin. Benim Bedia. Annen ne zaman ölmüştü Bedia?
Nereden çıktı bu sabah sabah şimdi?
Bana cevap ver. Ne zaman öldü?
Canım zaten biliyorsun.
Hayır, bilmiyorum. Çünkü öldü dediğin kadını dün gece sapasağlam gördüm.
Nerede?
Canan'ın evinde.
Canan'ın evinde mi? Sen dün gece orada mıydın?
Mesele o değil. Annen yaşıyormuş.
Tamam. Sana her şeyi anlatacağım. Ben de en az senin kadar.
Daha neyi anlatacaksın Bedia? Ne sana ne de yalanlarına tahammülüm kalmadı artık benim.
Elif'le yakınlaşmak için yardıma mı ihtiyacın var?
Sen onu herkesten daha iyi tanıyorsun. Nelerden hoşlanır, hangi filmleri sever, hangi müziği dinler ne bileyim işte. Bana da öğret hepsini.
İstersen bir kağıda yazıp vereyim, ezberlersin.
Gerekirse onu da yaparım. Yeter ki Elif beni sevsin.
Bu kadar önemli mi Elif'in seni sevmesi?
Tahmin edemeyeceğin kadar.
Hmm, şimdi anladım. Selim abiyle işler ciddiye biniyor galiba. E, Elif de onun kızı olduğuna göre.
Benden nefret etmesine dayanamıyorum Perihan. Bir biçimde kırmalıyım önyargısını.
Elif aslında nazik, sevecen bir kızdır. Ama hayatta tek varlığı babası. O söz konusu olunca panter kesiliyor. Annesi gibi onu da kaybetmekten korkuyor.
Annesi.
Hem neden bana soruyorsun ki bunları? Selim abiyle konuşsana.
Ben de seni bekliyordum.
Nereden biliyordun geleceğimi?
Hissediyordum diyelim.
Seninle konuşmam lazım.
Gel, içeride konuşalım. Toplum içinde beraber gözükmeyelim demiştin ya.
Selim bir iş gezisine çıktı.
Duydum ve de şaşırdım. Elif'i yalnız bırakmaktan nefret eder halbuki.
Böyle gerekti. O burada yokken Elif'le biraz zaman geçirsem diyorum.
Ortak noktalarınızı keşfetme şansınız olur böylece.
Evet.
Ben de elimden geleni yaparım. Sık sık bir araya getiririm sizi.
Teşekkür ederim Perihan.
Lafım olur. Selim abiyle sizi çok yakıştırıyorum. Ve bütün kalbimle bir arada olmanızı diliyorum.
Önce Elif'le aramızdaki uçurumu kapatmalıyım.
Orada duracak mısın öyle? Gelsene yanıma.
Birkaç şey söyleyip gideceğim, kalmayacağım.
Neymiş o?
Karımın annesine o C D'den bahsetmişsin.
Aşk olsun şekerim, Şemsi. O gün peşime düşen kadından söz ediyorsan ben hiçbir şeyi açık etmedim. Eğer bir şey bildiğini söylüyorsa blöf yapıyordur. Oyuna gelme.
Sen de bana oyun oynama. Bir daha da yanıma yaklaşma, anladın mı?
Olur, yaklaşmam. Ama karına yaklaşabilirim. Ne de olsa arkadaş sayılırız artık.
Lami doğru söylemiş. Gitmemişsin. Buradasın.
Gitmedim. Gidemedim kızım. Son anda geri döndüm.
Seni bir daha göremeyeceğimi düşünmüştüm.
Buluşmaya gelmeyince seni bir daha görmeden gidemedim. İçeri gel konuşalım istersen. Kimse yok. Hadi. Gel.
Rahatlayabilirsin. Affettim seni.
Selim söyledi değil mi gerçeği?
Evet.
Sen benim kızım gibiydin. Sana öyle bir kötülüğü yapacağımı nasıl düşünürsün? Başından beri sana anlatmaya çalıştım ama beni dinlemedin.
Uzatma.
İyi. Her şey tatlıya bağlandığına göre
Tatlıya bağlanan bir şey yok.
ben suçlu değilim Canan.
Biliyorum. Her şeyi, bütün ayrıntılarıyla. Kızımın hayatta olduğunu da.
Kızın yaşıyor demiştim sana zaten. Bulabildin mi?
Numara yapma Şakir. Yorma kendini boşuna. Selim olanı biteni anlattı bana.
Kızının kim olduğunu da söyledi mi?
Evet. Benden saklayacağını mı düşünmüştünüz?
Benim bir suçum yok, inan.
Kendini bu işten sıyıramazsın. Suçunuz büyük. Senin de, o her şeyi organize eden karının da.
Canan bak müsaade et anlatayım.
Artık seni dinleyeceğimi mi zannediyorsun? Çocuğumu benden çalıp sakladınız. Ve bunun için sevdiğim adamı Selim'i kullandınız. Hayatımı alt üst ettiniz. Geçmişimi de bugünümü de baştan aşağı karaladınız. Keyfiniz kaçmasın, canınız sıkılmasın diye beni harcadınız. Hepsinde senin de parmağın vardı. Bir de masum olduğunu mu iddia ediyorsun?
Canan.
Şunu bil ki artık rahat yüzü görmeyeceksin. Ne kadar çırpınırsan çırpın sonuç değişmeyecek. Er ya da geç hak ettiğin cezayı çekeceksin.
Saçımı okşamak için çok geç kaldın anne.
Ama kızım,
Annesiz geçen günlerimi geri getirebilecek misin?
getiremem biliyorum. Sizi hiç terk etmemeliydim ama
Ama ne?
dayanamıyordum.
Küçükken neyse de. Biraz büyüyüp genç kız olduğumda sana çok ihtiyaç duydum. Okuldaki kızların anneleri onlara elbise dikerken, saçlarını bigudiyle sararken, hoşlandıkları çocukları annelerine kekirdeyerek anlatırken ben sustum.
Çok mutsuzdum Bedia. Ölüden farksızdım. Biraz sevgiye, şefkate ihtiyacım vardı. Yerlerde sürüklenerek hırpalanmaya, dövülmeye, bitmek tükenmek bilmeyen hakaretler işitmeye değil. Sen de kadınsın, anlarsın.
Ben kadın bile olamadım aslında. Anne olmaya da bu yüzden cesaret edemedim. Nasıl davranacağım, nasıl davranmam gerektiğini bilmiyordum.
Sana hamileyken seninle konuşurdum. Her şeyi sana anlatırdım. Babanın cehenneminden ancak bu şekilde kurtulurdum.
Güçlü olmaya çalışırken kaskatı kesildim anne. Ağlamaktan korkmayan küçük kız duyguları taşlaşmış bir kadına dönüştü. Kocam da öyle söylüyor.